Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere mis kokulu anne keki tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Karıştırma kabına dört tane yumurta alıyorum. Yumurtalar mutlaka oda ısısında olmalı. on dakika öncesinde buzdolabından çıkartın. Eğer büyük yumurta kullanacaksınız üç tane yumurta da yeterli gelecektir. bir buçuk su bardağı toz şeker ilave ederek tel çırpıcıyla iyice çırpıyorum. Mikserim biraz arıza yaptığı için tel çırpıcıyla da şöyle on dakika kadar çırptığımda gördüğünüz gibi köpük köpük istediğim kıvama geliyor. Bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir buçuk su bardağı yoğurt ilave edeceğim.
Sayfamda da
Birçok anne keki tarifim var. Ee, bir su bardağı yoğurt ve bir su bardağı sütle yaptığım tarifim de mevcut. Dilerseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle iyice çırptıktan sonra unu ekleyerek devam ediyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Kek yapımındaki en önemli püf noktalarından bir tanesidir. Unu eleyerek yapmanız arkadaşlar. Un elendikçe havalanır ve daha güzel kabarır. Ee, bu ayrıntıya lütfen dikkat edelim. Şöyle eledikten sonra çırpıcıyla yine aynı şekilde pürüzsüz olana kadar çırpacağım. Mutlaka iyice çırpalım pürüzsüz oluncaya kadar. Umarım videomu beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmına yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Evet, kek harcım hazır. Şöyle bir borcama yapacağım. Yuvarlak bir borcam kullanacağım. Büyük boy. Tereyağıyla her yerine yağlıyorum. Dilerseniz sıvı yağı ile de yağlayabilirsiniz. Sayfamda da birçok kek tarifi mevcut. Filiz'in Mutfağı kek tarifleri diye aratırsanız hepsi de önünüze çıkacaktır. Şöyle iyice yağladıktan sonra artık kek harcımı borcama alabilirim. Dilerseniz farklı kek kalıpları da kullanabilirsiniz ayrıca arkadaşlar. Şöyle iyice çırpıyorum tekrar. Kıvamı bu şekilde olacak. Kesinlikle çok duru ya da çok koyu olmasın.
Orta kıvamda yapmanız yeterlidir. Toplamda ben üç su bardağı un kullandım. Bahsettiğimi mi hiç hatırlamıyorum. Şimdi söyleyeyim. üç su bardağı un ekledim. Şöyle iyice kabı temizledikten sonra anne keki tabii ki susamsız olur mu? Asla olmaz. Susam çok yakışıyor. Şöyle üzerine bolca susam ilave ediyorum. Eğer sevmiyorsanız susam eklemeyebilirsiniz. yüz elli derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Ben keklerimi ağır ağır pişiriyorum arkadaşlar. Ağır ağır pişirirseniz içi kesinlikle çiğ kalmayacaktır. Eğer çiğ kalıyorsa kekleriniz mutlaka derecesini yüz elli ya da yüz yetmiş derecede pişirin. Üzerine kesinlikle çıkmayın arkadaşlar. Şöyle dilimleyerek servis edeceğim. Gerçekten öyle güzel kızardı ki gördüğünüz gibi çok lezzetli bir anne keki oluyor. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Baklava dilimi şeklinde keseceğim. Sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Dakikalar içerisinde hemen hazırlayabileceğiniz çok pratik, az malzemeli harika bir anne keki. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ederim. Şöyle gerçekten kabarmaları doyamayan enfes bir anne keki oldu. Mutlaka biraz ılıdıktan sonra kesmenizi tavsiye ederim. Şöyle servisi alarak da sizlere bir de çatalla iç dokusunu göstermek istiyorum. Beş çayına misafirlerinize yapabileceğiniz çok güzel bir kek. Şöyle yakından da göstereyim. İçi gayet güzel, çeke çeke pişti gördüğünüz gibi. Sünger gibi ağızda eriyen yumuşacık bir kek oluyor. Bir de şöyle çatalla içini görelim. Aklınızda hiçbir şekilde soru işareti kalsın istemiyorum değerli takipçilerim. Evet, pamuk gibi gördüğünüz gibi. Eğer yapar denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin görüş ve düşünceleri benim için çok değerli ve çok kıymetli. Bir videomun daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.